Evet sevgili takipçilerim, e, Trendyol gelecek bizde sitesinden telefon aldım. E, kargom geldi. Çok güzel paketlenmişti. Ben bunu açtığım için e, bu şekilde şu anda. E, bu şekilde Xiaomi aldım. Yani çok güzel paketlenmiş. Şöyle kalın bir balon poşeti var. Yani darbe alıp kırılması imkansız. Yani paketlemesi çok güzel. Ee, böyle açtığım zaman da şöyle bir kutu çıkıyor. K V K garanti belgesi diyor. Ayrıyetten de Xiaomi Türkiye garantili. Ee, içinden Redmi Note sekiz Pro aldım ve inceledim telefonu. Gerçekten güzel. Tabi ilerleyen zamanlarda bakacağız. İçinden bir şeffaf kılıfı çıktı. Onu da göstereyim. Şu an telefonda takılı. Çıkarıyorum. Şu şekilde kılıfı var. Bunu açıyorum. Kutunun içi boş tabii ki. <laughs> Ben bunu daha önceden açtığım için faturası, e, şarjı var. Kulaklığı çıkmıyor. Bunu yorumlarda da zaten yazmışlardı. iki bin sekiz yüz seksene aldım ben bu telefonu. Gayet de güzel şimdilik. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani görüntü kalitesi şöyle. Bu videosu.